Selam. Yeni maketlerle geldim. Daha önce elimde üç tane maket varken size bunlardan hangisini önce yapayım diye sormuştum. Bıraktığınız yorumlara göre en çok istenenle başladım ve hepsini tamamladım. Şimdi elimde yeni maketler var. Hadi gelin bunları oylayalım. En çok hangisini beğendiyseniz onunla başlayacağım. Böyle küçük bir gitar maketim var. Bu aslında tam maket sayılmaz. Yani bittiğinde ufak bir dekor gibi oluyor. Şöyle bir atlı karınca maketim var. Bu aynı zamanda hareketli ve müzikli. Yani bittiğinde müzik kutusuna dönüşüyor. Benim favorim bu açıkçası. Bayağı merak ediyorum. Şanzelize Çiçek Dükkanı diye bir maketim var. Bu da Paris'teki meşhur Şanzelize Caddesi'nden esinlenilmiş bir çiçek dükkanı maketi. Müzik Odası diye bir maketim var. Böyle iki katlı balkonlu falan bir şey. Müzik enstrümanları var içinde. Şöyle bir perili evimiz var ya da hayaletli evde diyebilirim. Bu bana bayağı ilginç geldi. Benim ilgimi en çok çekenler bu ikisi oldu ama tabii ki siz ne derseniz ona göre hareket etmek istiyorum. O yüzden fikrinizi yorumlara bırakın. En çok sevdiğiniz ve merak ettiğiniz hangisi ise yazın. Ona göre ben de bir an önce başlayacağım. Bu maketlerin hepsinin yapımını shorts videosu olarak, hatta bazılarını da uzun video olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bunların videoları gelene kadar diğer maket yapım videolarıma da göz atabilirsiniz.